Basınımızın çok kıymetli mensupları, Küçükçekmece Sanayici ve İş İnsanı Derneği'nin yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım, hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum, hoş geldiniz diyorum.
Başkanım şunu kapat. Cengiz Başkan, şunu kapattıralım.
Değerli arkadaşlar, KSİAD Derneğimiz 2005 yılında kurulan Küçükçekmece'de faaliyet gösteren sanayici ve iş insanlarını tek çatı altında toplayarak bölgesel kalkınma, şeffaf yönetim ve sosyal sorumluluğu ilke edinmiş bir sivil toplum kuruluşudur. Aynı zamanda bizim İSİFED diye İstanbul İş Adamları Sanayiciler Federasyonumuz var değerli arkadaşlar. Oranın da hem kurucusuyuz hem üyesiyiz. Birlikte çok ciddi faaliyetler yürütmekteyiz. Tabii bu arada bizim bir de Türk Konfed. Konfed'e de aynı zamanda üyeyiz. 2012 yılından beri buna da devam ediyoruz. Değerli arkadaşlar, misyonu KOBİ'lerin yapısal sorunlarına çözüm üretmek, yeni yasa ve yönetmenlikler konusunda bilgilendirmek ve sosyal sorumluluk projelerini üretmektir. Efendim bizim derneğimiz Kent Konseyi'nde yürütme kurulunda görevimiz var. Mutlaka bir ve iki arkadaşım orada görev yapmaktadır. Aynı zamanda Küçükçekmece İnsan Hakları Komisyonu'nda üyesiyiz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, geçmişte derneğimiz birçok önemli etkinlikte, projede ve sosyal sorumluluk çalışmalarında ilçemizin ve iş dünyamızın sesi olmuştuk. Ancak her kurumda bizim de inişli çıkışlı dönemlerimiz oldu. Derneğimizde yönetimsel bir takım değişiklikler, görev devri süreçleri ve çeşitli aksaklıklar sebebiyle derneğimiz bir süre faaliyetlerini yavaşlatmak zorunda kaldı. Bu durum ne yazık ki hem iş dünyası ile kurduğumuz köprünün zayıflamasına hem de güzel projemizin aksamasına sebep olmuştur. Ancak bugün burada sizin huzurunuzda büyük bir heyecanla ifade etmek istiyorum ki o durgun dönem geride kaldı. Kıymetli arkadaşlar, ben bu derneğin kurucu üyesiyim. Daha doğrusu şu anda yönetim kurulunda benden başka kurucu üyemiz yok. Ve dolayısıyla bizim derneğimize yönetimsel dediğimiz gibi problemler oldu, yönetimde sıkıntılar oldu. Açıkçası benim gönlüme razı gelmedi. Arkadaşlarımın ısrarıyla ben tekrar bu göreve tekrar geldim. Arkadaşlarım getirdiler. Arkadaşlarımdan da teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonra hep beraber güzel şeyler yapmaya çalışacağız ilçemize. KSİAD yeni bir yönetim anlayışı, taze bir vizyon ve güçlü bir şekilde yoluna devam edecektir. Yeni dönemde yalnızca kendi üyelerimizle değil, ilçemizdeki tüm üretici, esnaf, girişimci ve yatırımcılarla hareket etmeyi hedefliyoruz. İlçemizin ekonomik potansiyelini, üretim gücünü ve insan kaynağını doğru yönlendirmek, gençlere umut olmak, kadın girişimcilere alan açmak ve kamu özel sektörü STK işbirliğini güçlendirmek istiyoruz.
İlk hedefimiz ortak akılla ortak fayda üretmek, sadece sorun konuşan değil, çözüm üreten bir yapı kuracağız. Sadece iş konuşan değil, aynı zamanda sosyal sorumluluk üstlenen bir yapı olacağız. Değerli arkadaşlar, bizim geçmişte bölgemizde hepimizin malumu sanayiciler bölgemiz var bizim Halkalı Sefaköy Caddesi. Efendim burayla ilgili Büyükşehir Belediyesi'nin bir plan değişikliği 1/5 binlik planları revize edildi. Buranın planları değiştirildi arkadaşlar. O dönem buraların tamamı efendim sanayi imarından çıkarılmış olup konut, hizmet artı ticaret olarak yeniden imar durumu açıldı. Biz bununla ilgili ciddi anlamda bir teknik heyet, efendim hukukçularımızla birlikte çok uzun süre ciddi bir mücadele verdik. Arkadaşlar bu bizim dediğimiz bölgemiz yıllık 3 milyar dolar ihracatı olan bir bölge, sanayi bölgemiz. Artı burada şu anda direkt çalışan yaklaşık 25 bin civarında insan var. Dolayısıyla bu dolaylı olarak 100 bin insana tekabül etmektedir. Biz burada açık konuşalım. O günkü tabiri caizse diyoruz ya, işte efendim bölgede bizim buradaki şeyde işte efendim yeşil sevenler, işte doğayı sevenler, hayvan sevenler, bir de burada arkadaşlar beton sevenler var. O gün bizim belediyelerimiz, açık konuşuyorum, belediyemiz ciddi anlamda sanayimize çok büyük sıkıntılar çıkardılar. Hatta arkadaşlarımız hepsi biliyor, bir sürü arkadaşlarımızın kapılarına kamyonlarla harfiyat döktüler. Efendim bunların bütün şeylerini iptal ettiler. Ruhsat vesaire, ÇED raporlarını iptal ettiler. İşte arkadaşlar bu dediğimiz bölgede şu anda bile çok önemli kurumlarımız var. Mesela Desaderi. Bakın 1200 çalışanı var. Borusan bugün 1200, 1300 çalışanı var. Bunun yanında Papatya Mobilya var. Efendim Borusan'ın yanında Boruvya boya fabrikamız var. Erhan abimizin var burada İban Sanayi, Savunma Sanayi, aynı zamanda da Vissa Bidon diye. Yani bunlar bölgeye çok ciddi istihdam sağlayan kurumlar. Ama ne yazık ki bunlar sadece beton sevdasına, beton uğruna tamamen iptal edildi ruhsatları bu arkadaşlarımızın. Arkadaşlar şimdi bakın hepimiz aile geçindiriyoruz, hepimiz iş insanıyız. Şimdi bir insanın bir evini bile değiştirmesi ne kadar zor değil mi? Aileye ne kadar yük getiriyor. O gün bizim yetkili merciler, yetkili arkadaşlar ne olacak? Siz gidin efendim Çerkezköy'e, siz gidin Trakya'ya, siz başka bölgelere gidin, fabrikalarınızı kurun. Ama biz mücadele, çok ciddi mücadele ederek Bölgenin 1/5000'lik planlarını arkadaşlar iptal ettirdik. Bu tabii ki yani planlarla teknik bilgisi olan arkadaşlarımız bilirler. Bu çok zor bir olay. Açıkçası hem Büyükşehir Belediye'miz hem Küçükçekmece Belediye'miz bu işe şaşırdı. Yani biz imar durumlarını durdurduk. O gün bizden 3 gün önce Avrupa Konutları denen büyük firma var bölgemizde. Ruhsatını almıştı. Onun dışındaki bütün inşaatlar, şantiyeler durduruldu ve ciddi mücadele ettik. Sonuçta şöyle yaptık arkadaşlar. O gün açık konuşayım. Büyükşehir Belediyesi, yani 2019 sonrası Ekrem İmamoğlu yönetimi, Küçükçekmece Belediyesi Kemal Çebi yönetimi ciddi anlamda bizim sanayicimize destek verdiler. Ben huzurlarınıza onlara da çok teşekkür ediyorum. Gerçekten şöyle bir anlaşma vardık arkadaşlar onlarla. Efendim şimdi plan notları var. Şimdi plan notlarına biz şöyle bir anlaşma ettik. Yani plan notlarına işlenen yazılar kanundur, yasadır. Plan notlarına şunları koyduk. Efendim burada sanayicimiz isterse şayet 50 yıl, 70 yıl, 100 yıl istediği kadar sanayiye, üretime devam edebilir şeklinde anlaştık. Ama tabii ki burada rant düşünen, farklı düşünen insanlarımız da var. Bunlar da isterlerse tabii kendi mülkleri. Yani burada hiç kimsenin kimsenin mülküne karışma hakkı yoktur. O da isterse konut yapar, inşaat yapar, ev yapar, her neyse. Ve şimdi bu şekilde bizim devam ediyor. Sanayimiz, üretimimiz devam ediyor. İnşallah daha da devam edecek. Burada tabii o arkadaşlarımızın tadilat, güçlendirme, efendim bakım, her türlü imkanı da sağladık bunlara. Aynı olay bir de arkadaşlar bizim Küçükçekmece'de yaşadık. Bu da yine beton uğruna oldu. Şimdi burası Fatih Mahallesi. Efendim 6306'lı sayılı yasayla burasını riskli alan ilan ettiler. Şimdi dibimizde ben ucube diyorum. Malum binalar dibimizde yapıldı. Halkın, vatandaşın denizle, gölle olan havasını kesti arkadaşlar. Yani böyle bir vicdansızlık yapıldı. Şimdi gidin bakın neymiş? Blue Lake miydi?
Blue Lake.
Evet, Blue Lake. Efendim, burayla ilgili biz tabii çok mücadele ettik. Tam Blue Lake'ın bitişiğinden bizim buraya kadar, çıkışa kadar burayı da riskli alan ilan ettiler. Biz tabii o günkü yönetim, o günkü belediye çok uğraştık. Çok mücadele ettik. Yani açıkçası benim de yandaki bina benim. Benim de mülküm gitti. Hiçbir imkan bulamadım. Bir de yine mahkemeler, yine sonuçlar. Ama bakın arkadaşlar, sivil toplum kuruluşları çok önemli. Bakın dünyada sivil toplum kuruluşları her alanda var. Her alanda. Mahallede bile en ufak bir şeyde 3-5 insan bir araya geldiği zaman bir sivil toplum kuruluşu kuruyor. Biz de ne yazık ki henüz biz bu bilinçte değiliz. Sivil toplum kuruluşları bizde daha yeni. Ve biz dolayısıyla daha sonra burayla ilgili ciddi bir mücadele verdik. Burayı da yine dediğim gibi birileri bir proje yapmak niyetindeydiler, durumundaydılar. Neticede biz buranın da şimdi imar durumlarını aldık, planlarını yaptırdık.
Efendim biz şöyle diyoruz, yani siz oraya gölün ortasında 15 kat verdiniz, emsal var ya, neden buraya en son burayı da 6 artı zemin, yani 7 kat olarak imar olarak açtık. Şu anda hatta bir tane bizim Ali Şair arkadaşımız var. Esnaf odamızın yanında başlıyor. Burayı da imara açtık. Yani tabir caizse bu yerimizi de kurtardık arkadaşlar. Tabii dediğim gibi sivil toplum kuruluşlarının önemi çok önemli sivil toplum kuruluşları. Biz geçmişte üniversitelerle, efendim kamu kurumlarıyla, diğer derneklerle çok çeşitli paneller yaptık arkadaşlar. Çok ciddi paneller yaptık. Bölgenin sağlık, efendim güvenlik, bölgenin tabii zaten ekonomi başta işimiz bizim. Her anlamda biz hatta vatandaşla karşılıklı soru cevap şeklinde paneller yaptık. İşte ilçe kaymakamımız, emniyet müdürümüz, sağlık müdürümüz, milli eğitim müdürümüz, bunların hepsiyle biz böyle bir çalışmalar yaptık. Şu anda tabii biz bu kurumların hepsinde varız arkadaşlar. Milli Eğitim Komisyonu'nda da varız. Dediğim gibi kaymakamda varız. Kent konseyinde varız. Dediğim gibi derneğimizde de ufak bir şey oldu tabii. Benim gönlümde razı gelmedi. Açıkçası kurucusu benim. Bir tek ben kaldım zaten. Arkadaşlarımla ısrarla ben tekrar arkadaşlar bu görevi aldım. İnşallah hep arkadaşlarımız desteğiyle, el birliğiyle, sizin de desteğinizle sizler de farkındasınız. Piyasada KSİAD geçmişte çatı bir dernekti. Yani herkesin bildiği bir dernek. Çok ciddi anlamda faaliyetler yapardı. Ama şu anda maalesef biraz geri kaldık, geriledik. Bundan sonra hep birlikte hedefimiz ileriye gitmek olacak arkadaşlar. Tabii burada sizin de demin bir arkadaşımız çok güzel bir talepte bulundu vergi dairesiyle ilgili. Bu tür talepleriniz varsa notlarınızı alalım. Biz yönetim olarak, sivil toplum kuruluşu olarak her türlü desteğinizle birlikte çalışmalar yapalım. Böyle taleplerimizi gündeme getirelim. Tabii burada bizim şu anda bundan sonra yapacağımız çok çeşitli projelerimiz var, düşüncelerimiz var. Mesela bunlardan bir tanesi öncelikle ilçemizde KSİAD'ın, yani sanayici insanların böyle bir lokal, bilmiyorum geçmişte bilir miydiniz? Bu aşağıda bizim lokalımız vardı. Şu an evet orası bizim, ben yapmıştım yine, ben kuruculuğu yapmıştım. Böyle bir sosyal hizmet yapacağımız, faaliyet yapacağımız bir lokal, bir mekan. Bizim önceliğimiz şu anda bu arkadaşlar. Buna çalışıyoruz. İnşallah el birliği böyle bir mekan yapacağız. Böyle bir tesis kuracağız. Efendim bizim geçmişte yine yaptığımız biliyorsunuz Expo fuarımız vardı. Çok ciddi anlamda ilgi görmüştü. Çok ciddi reklamımız olmuştu. Çok sanayicinin menfaati olmuştu. Şu anda bundan sonra yeniden inşallah ulusal vitrine taşıyacak <coughs> fuarlarımızı hayata geçirmeye çalışacağız arkadaşlar.
Üretim, dış pazar, efendim tedarik. Bunu da İSİFED'in çatısı altında ortak üretim, ihracat ağlarının büyümesi için hem federasyonumuz hem konfederasyonumuz. Bakın bizim İSİFED dediğimiz, bilmiyorum belki bilgisi olan arkadaşlarımız vardır. Bu 3000 üyeli İstanbul'un en büyük sivil toplum kuruluşu. TÜS dediğimiz TÜSİAD arkadaşlar, TÜSİAD da bizimle beraber aynı kurumda, o da oranın üyesi. O da oranın üyesi ve biz oranın kurucusuyuz. Dolayısıyla tabii burada bizim konfederasyonumuz da var. Türk Konfed diye. Tabii burada bilim adamları, ilim adamları, efendim ciddi eğitimler, sanayicimizin, işte devletin vermiş olduğu belli, mesela örneğin Sosyal Güvenlik Kurumu'nun iş kurum, hoş geldiniz arkadaşlar. Tayfuncuğum hoş geldin. Bunlardan yararlanmak için tabii ki bilgilendiriyoruz, topluyoruz. Sanayicimize sürekli sık sık bu şeyleri yapıyoruz, oluşturuyoruz. Efendim, üniversite işbirlikleri, Ar-Ge, istihdam odaklı projelerin sürdürülmesi. Biz bunu daha önce yaptık. İnşallah bundan sonra bölgemizde biliyorsunuz 3 tane ciddi üniversitemiz var. Aydın Üniversitesi, Arel Üniversitesi, bir de herhalde neydi arkadaşlar? Evet. 3 tane üniversitemiz var. Bunlarla da biz tabii sık sık görüşüyoruz. Sağ olsun onlar da desteklerini esirgemiyorlar. İnşallah bundan sonra onlarla birlikte çok güzel şeyler yapmaya çalışacağız. Efendim, STK, meslek odaları, esnaf odası, dernekler, ortak <clears throat> eğitim, etkinlik programları, yerel üretici, esnaf sanayici ağının kurulması, kadın girişimciler için farkındalık ve teşvik etkinlikleri, kamu kurumlarıyla işbirliği içinde eğitim ve seminerler yapacağız arkadaşlar inşallah bundan sonra. Efendim, ben hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, çok var olun. Ayrıca bugün burada size ilk kez duyurmak istiyorum. Küçükçekmece İş Dünyası Buluşmaları adını verdiğimiz yeni bir proje başlatıyoruz. Her ay farklı bir tema ile iş dünyamızı bir araya getireceğiz. Sanayi, <clears throat> lojistik, inovasyon, dijitalleşme, ihracat gibi konularda uzmanları ilçemize davet edeceğiz arkadaşlar. Ben katılımlarınız için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Derneğimizin bu yeni döneminin Küçükçekmecemize, İstanbul'umuza ve ülkemize, ekonomisine hayırlı olmasını diliyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum.